Bir tahminde bulunabilir miyim? Senin bu cebinde bir şey var. Bunu kağıtlara sürüyorsun. Biz görmüyoruz ama sen görüyorsun. Çünkü gözünde ona göre lens var. Kağıtları işaretliyorsun. Deste dağıtılmadan önce büyük oynayıp kazanıyorsun. Nasıl?
Varsayım. Ama doğru adama söylersen para kazanırsın.
Şu arkandaki deri ceketli adamı görüyor musun? Onun adı Kerpeten Ali. Şimdi gidip bir de ona söyleyeceğim.
Yok. Yok, olmaz o. Yarısı senin. Tamam. Dörtte üçü senin.
Gidiyorum.
Allah belanı versin.